Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle eş anlamlı ve zıt anlamlı sözcükleri işleyeceğiz. Eş anlamlıdan başlayalım. Dilimizde bazı varlık ya da kavramları anlatan birden çok sözcük vardır. Bu sözcüklerin yazılış ve okunuşları farklı olsa da anlamları aynıdır. Bu sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi örnek üzerinden anlatalım ne demek istediğimi. Doktor diye bir sözcük var. Doktor. Doktor kelimesiyle aynı anlama gelen bir sözcük daha var. Hekim sözcüğü. İkisi de aynı anlama geliyor. Aslında anlamları aynı ama farklı kelimeler, öyle değil mi? Biz böyle olan kelimelere eş anlamlı kelimeler diyoruz. Doktorun eş anlamlısı hekim. Öğretmenin eş anlamlısı muallim. Rüyanın eş anlamlısı düş. Hediyenin eş anlamlısı armağan. Baş, kafa, neşe, sevinç, küsmek, darılmak, beyaz, ak, kırmızı, al, yemek, aş, basit, kolay, cevap, yanıt, yıl, sene, ihtiyar, yaşlı, siyah, kara, isim, ad, hatıra, anı ve bunun gibi bir sürü eş anlamlı sözcüğümüz var. Tabii ki bunları bu şekilde okuyup sadece geçmeyeceğiz. Sizlerden şunu istiyorum. Bu videoyu izledikten sonra tekrar bu sayfaya dönüp durdurup bu kısımları Türkçe defterlerinize yazıp çalışmanızı istiyorum çocuklar. Devam edelim. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Kelimelerimizi eşleştireceğiz. Gördüğümüz kelimenin eş anlamlısını bulup birbiriyle birleştireceğiz. Bu kelimeden başlayalım. Doktor kelimesinin eş anlamlısı neydi? Hekimdi. Bakın burada buldum. Birleştiriyorum. Baş kelimesinin eş anlamlısı neydi? Kafaydı. Eşleştirdim. Yaşlı kelimesinin eş anlamlısı neydi? İhtiyardı. Bakalım nerede? Burada. Buldum. Öğretmen kelimesinin eş anlamlısı muallimdi. Eşleştirdim. Siyah kelimesinin eş anlamlısı neydi? Karaydı. Eşleştirdim. Hediye kelimesinin eş anlamlısı armağandı. Eşleştirdim. Yıl kelimesinin eş anlamlısı seneydi. Evet, eşleştirdim. Sevinç kelimesinin eş anlamlısı neşeydi. Şurada bir yerde uzaktaymış, eşleştirdim. Devam edelim. Darılmak kelimesinin eş anlamlısı küsmek. Burada buldum. Yemek kelimesinin eş anlamlısı aş. Eşleştirdim. Şuradan dolaşalım. Basit kelimesinin eş anlamlısı kolay. Eşleştirdim. Düş kelimesinin eş anlamlısı rüya. Burada bir yerdeymiş. Eşleştirdim. Ne kaldı? Ad kelimesinin eş anlamlısı isim. Nerede? Nerede bakalım?
Göremedim, buldum. Burada eşleştirdim. Bakalım başka kaldı mı? Beyaz kelimesinin eş anlamlısı ak. Eşleştirdim. Sizler de bunun gibi bunları defterinize yazdıktan sonra kendiniz etkinlik yaparak eşleştirip eşleştiremediğinizi denemenizi istiyorum çocuklar. Devam edelim. Zıt anlamlı sözcükler. Zıt anlamlı sözcükler ne demekmiş? Şimdi bir de bunu anlayalım bakalım. Birbirinin tam tersi anlama gelen sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir. Zıt anlamlı. Tam tersi, bakın dikkat edin. Uzunun tam tersi nedir? Kısa. Beyazın tam tersi siyah. Büyüğün tam tersi küçük. Bunun gibi bir sürü örneğimiz var. Geçelim bakalım. Yine burada bir etkinliğimiz var. Bu etkinliği yapacağız. Etkinliğimizi yaptıktan sonra yine sizlerden şunu istiyorum. Etkinliğimizi bitirdikten sonra defterinize kelimelerin zıt anlamlarını birbiriyle eşleşmiş hallerini defterinize yazmanızı istiyorum. Başlayalım bakalım. Ağır kelimesinin zıt anlamlısı neydi? Hafif değil mi? Bakın buradaymış. Eşleştirdim. Zor kelimesinin zıt anlamlısı kolay. Eşleştirdim. Genç kelimesinin zıt anlamlısı yaşlı. Neredeymiş burada? Eşleştirdim. Zayıf kelimesinin zıt anlamlısı şişman. Kötü kelimesinin zıt anlamlısı iyi. Güzel kelimesinin zıt anlamlısı çirkin. Yüksek kelimesinin zıt anlamlısı alçak. Doğru kelimesinin zıt anlamlısı yanlış. Eski kelimesinin zıt anlamlısı yeni. Taze kelimesinin zıt anlamlısı bayat. Devam ediyorum. Acının zıt anlamlısı tatlı. Evet, burada. Islak nedir? Kuru. Aşağı, yukarı. Ucuz, tam tersi nedir? Pahalı. Erkenin tam tersi geç. Gecenin tam tersi gündüz. Şurada. Neşelinin tam tersi üzgün. Bulmak, kaybetmek. Geniş, dar. Hayal, gerçek. Akşam, en tepedeymiş sabah. Evet, bu sadece bir kısmının örneği çocuklar. Tabii ki bütün zıt anlamlı kelimelerimiz bu kadar değil. Ama şunu istiyorum sizden. Bu kısmı defterinize yazmanız gerekiyor. Mesela ağır dediniz, hemen yanına hafif yazacaksınız. Zor dediniz, hemen yanına kolay yazacaksınız. Bunun gibi bu sayfayı defterinize yazarak çalışmanızı istiyorum. Bugünkü konumuz bu kadardı çocuklar. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.